Teşekkür ederiz.
Türk basketboluna çok şey kattı. Arkasından gelen bizler gibi insanlara çok büyük ışık oldu, yol gösterdi. Onu tek başına bir oyuncu olarak değil, basketbolun her katmanına çok büyük destek verdi ve hizmet etti. Yani oyunculuk olsun, antrenörlük, başkanlık, takım başkanlığı, ya en önemlisi kurduğu takımlarda yüzlerce oyuncu yetişti. Basketboldan hiçbir zaman vazgeçmedi. Son gününe kadar da hep basketbolu düşünüyordu. Bizim için de gelmiş geçmiş bütün zamanın All-Star'dır. Geçen sene zaten federasyon olarak da Yalçın abimize tüm zamanların All-Star'ı ödülünü vermiştik ve formasını da Sinan Erdem'e asmıştık. Çok üzüntülüyüz. Ailesine sabırlar diliyorum. Bütün basketbol camiasının başı sağ olsun.